Arkadaşlar bu koyunumuzun burnuna da bu şekilde uyuzluk hastalığı çıkmış. Yine ilaçsız %100 organik olarak iyileştireceğiz. Şimdi burada yağımız ve tuzumuz var. Biraz sıcak olması önemli. Şöyle bir sürelim hemen koyuna. Şöyle iyice yedirmemiz lazım. Biraz daha alalım. Heh.
Biraz bu boynuz kısmı da biraz o yukarısı var ya.
Boyun kısmı aynen. Arkadaşlar böyle iyice yediriyorsunuz, tamam mı? Hani %90 %85 sonuç veriyor. Sonuç vermedi diyelim. İkinci kez vurduğunuzda zaten %100, yani %90 sonuç veriyor da ikinci kez de vurduğunuzda hiçbir şey kalmıyor. Biz koçumuza da uygulamıştık zaten aynısını.
Ya o hastalığın şeyine bağlı biraz.
Koçta da işte, aynen.
Az olsa çok olsa, az olsa çabuk iyileşir.
Şimdi koçun bütün kuyruğu komple şey olmuş zaten, uyuz olmuştu. Şu an %20 kısmı falan kalmış.